Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Evet, Fenerbahçe dedik, aşağıda Başkan Ali Koç'tan sportif direktör Branco'ya Skriniar'ı hemen bitir talimatını öne çıkarmış. Fanatik gazetesi Ali Koç seçim yok dedi. Muhalefet olağanüstü kongre için imza toplamaya başladı. Yönetim buna rağmen yeni sezon hazırlıklarına tam gaz devam ediyor. Başkan Koç'un sportif direktörü Mario Branco'ya Milan Skriniar için bonservisini almak için hemen girişimlere başla, bu işi bitir talimatı verdiği öğrenildi. Öte yandan Skriniar'la ilgilenen takım sayısının da çok olduğu detayını aktarıyor Fanatik gazetesi. Fred'in yanına Szymanski. Fenerbahçe Başakşehir'i 4-1 mağlup ederken orta sahadan iki ismi kaybetti. Amrabat ve İsmail Yüksek gördükleri sarı kartla cezalı duruma düştü. Mert Hakan'ın sakatlığı devam ediyor. Szymanski orta sahada Eyüpspor'la oynanacak karşılaşmada orta sahada Fred'in partneri Szymanski olacak denilmiş. Fiorentina'da gündem Livakovic, bir başka Fenerbahçe'den haber. Sarı lacivertliler Hırvat file bekçisini gözden çıkardı. Livakovic de 2026 Dünya Kupası öncesi sürekli oynayacağı bir takıma gitmek istiyor deniliyor. Sancho'da rakip Leverkusen. Başkan Ali Koç yeni sezonda kanatlarımızı hızlandıracağız demişti. Fenerbahçe Jadon Sancho'yu gündemine almıştı. Chelsea kiraladığı yıldız oyuncunun satın alma opsiyonunu kullanmayacak deniliyor. Napoli'den David hamlesi. Sarı lacivertlilerin forvet adayları arasında yer alan Jonathan David için Napoli resmi girişimlere başladı.
Galatasaray'da kiralık olarak forma giydiği dönemde gösterdiği üst düzey performans ve özellikle kritik maçlarda kaydettiği gollerle hem sarı kırmızılı camiayı hem de Türk futbol kamuoyunu adeta büyüleyen Victor Osimhen'in transferi yaz döneminin en çok konuşulan gelişmeleri arasında yer almaya aday. Nijeryalı yıldızın bonservis bedelinin 75 milyon euro seviyelerinde olması, ilk etapta bu transferin Süper Lig kulüpleri açısından ulaşılması güç bir hayal olarak değerlendirilse de Galatasaray cephesi, UEFA Şampiyonlar Ligi'nden gelecek olası gelirler, forma ve ürün satışlarındaki artış, kombine ve bilet gelirleriyle birlikte sponsorluk anlaşmalarından doğacak mali katkıları hesaba katarak bu dev transferi mümkün kılabilecek bir finansal yapı üzerine çalışmalara başladı. Sarı kırmızılı yönetimin, teknik heyetin ısrarla takımda görmek istediği Osimhen için tüm olasılıkları değerlendirdiği ve Napoli ile yürütülecek olası pazarlıklar için zemin yokladığı kulislerde yüksek sesle dile getiriliyor.
Ancak kamuoyunu asıl sarsan iddia, Galatasaray'ın bu transferde yalnız olmadığı, ezeli rakibi Fenerbahçe'nin de Victor Osimhen için ciddi ve somut adımlar atmaya başladığı yönündeki haberler oldu. Kaynaklara göre Fenerbahçe yönetimi sadece İtalya Serie A ekibi Napoli ile resmi temas kurmakla kalmadı. Aynı zamanda doğrudan oyuncunun kendisi ve temsilcileriyle de görüşmelere başladı. Teknik direktörlük koltuğuna Jose Mourinho gibi futbolun en etkili figürlerinden birini oturtarak gelecek sezon için büyük hedefler koyan Fenerbahçe, Osimhen transferini hem sportif başarı hem de global marka değerini artırma adına stratejik bir hamle olarak görüyor. Yönetimin bu doğrultuda hem transfer bütçesini hem de maaş tavanını Osimhen için esnetmeye hazırlandığı, oyuncunun bonservis bedelini karşılamak için yüklü sponsorluk anlaşmaları ve olası oyuncu satışları üzerinden yeni bir mali model oluşturduğu öğrenildi. Victor Osimhen'in bu sezonki fiziksel kondisyonu, hücum varyasyonlarındaki etkinliği ve gol sezgisi onu Avrupa'nın elit forvetlerinden biri haline getirirken, Fenerbahçe'nin bu denli büyük çaplı bir oyuncuya talip olması, Sarı lacivertli kulübün Avrupa'da yeniden ses getiren bir güç olma kararlılığının somut bir göstergesi olarak yorumlanıyor. Nijeryalı Yıldız, 2024-25 sezonunun başlamasına aylar kala transfer piyasasının kaderini belirleyecek kilit isimlerden biri haline gelmiş durumda. Nijeryalı golcü, Süper Lig'de 27 maça çıkarken 24 gol ve 5 asistlik katkı sağladı. Tüm kulvarlarda ise 37 maçta forma giyip 33 gol ve 9 asistle oynadı. Yeni sezona hem sportif hem de finansal açıdan güçlü bir başlangıç yapmak isteyen Fenerbahçe, Victor Osimhen gibi dünya çapında ses getirecek transferleri gerçekleştirebilmek için mevcut kadrosundaki bazı değerli oyuncularla yollarını ayırma planları yapıyor. Başkan Ali Koç yönetimindeki yönetim kurulu, kulübün son yıllarda yakaladığı transfer geliri başarısını bu yaz transfer döneminde zirveye taşıyarak kulübün ekonomik sürdürülebilirliğini garanti altına almayı ve aynı zamanda kadro mühendisliğini yeniden kurgulamayı hedefliyor. Bu doğrultuda 4 isim ön plana çıkmış durumda. Fenerbahçe'nin devre arasında Sevilla'dan kadrosuna kattığı ve kısa sürede takıma önemli katkılar sağlayan Youssef En-Nesyri, gol yollarındaki etkinliğiyle hem Süper Lig'de hem de Avrupa kulüplerinin gözlem listelerinde dikkatleri üzerine çekti. Suudi Arabistan'ın önde gelen kulüplerinden Al Nassr'ın faslı golcüye olan ilgisi resmi bir teklife dönüşmüş durumda. 35 milyon euroluk bonservis önerisiyle Fenerbahçe'nin kapısını çalan Al Nassr bu transferi kısa sürede sonuçlandırmak istiyor. Ancak En-Nesyri'nin Sevilla'dan transferi sırasında yapılan anlaşma gereği Fenerbahçe bu tutarın %10'unu yani 3,5 milyon euroyu eski kulübüne ödemek zorunda kalacak. Buna rağmen net 31,5 milyon euroluk potansiyel gelir, Fenerbahçe'nin Osimhen gibi maliyeti yüksek bir transferi karşılaması açısından kritik bir kaynak oluşturuyor. En-Nesyri'nin yaşı ve uluslararası tecrübesi de yüksek bedelli satışın önünü açıyor.
Fiorentina'dan sezon başında satın alma opsiyonuyla kiralanan Sofyan Amrabat, orta sahada gösterdiği agresif oyun, mücadele gücü ve defansif katkısıyla teknik direktör Jose Mourinho'nun sistemine kısa sürede adapte oldu. Fenerbahçe'nin sezon sonunda yaklaşık 12 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonunu kullanarak oyuncuyu kadrosuna katması bekleniyor. Sarı Kanarya sonrasında oyuncuya gelen teklifleri değerlendirmeye alarak bu hamleden yaklaşık 20 milyon euro gelir hedefliyor. Özellikle İngiltere Premier Lig ve Serie A'dan bazı kulüplerin faslı yıldızı yakından izlediği biliniyor. Bu da potansiyel kar marjını artırıyor. Gana milli takımından da tanıdığımız Alexander Djiku, Fenerbahçe'nin savunma hattındaki istikrarlı performansı ve lider özellikleriyle dikkat çeken oyuncularından biri haline geldi. Sarı Kanarya, Alexander Djiku'yu serbest transferle kadrosuna kattığından olası bir satıştan elde edilecek gelir doğrudan kâra dönüşecek. Marsilya başta olmak üzere bazı lig bir kulüplerinin Alexander Djiku'yu ciddi şekilde takip ettiği ifade ediliyor. Fenerbahçe'nin Ganalı stoper için bonservis beklentisi ise 5 milyon euro civarında. Bu tutar, maliyetsiz bir transfer için oldukça tatmin edici bir kazanç olarak değerlendiriliyor. Polonyalı orta saha oyuncusu Sebastian Szymanski, hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında sergilediği performansla büyük beğeni topladı. Özellikle attığı kilit paslar, uzun menzilli şutlar ve oyun kurucu rolüyle Fenerbahçe'nin ofansif gücünü taşıyan isimlerin başında gelen Szymanski, sezon boyunca gösterdiği istikrarla Rus kulüplerinin radarına girmiş durumda. CSKA Moskova, Zenit ve Spartak Moskova gibi ekiplerin ilgisi olduğu yönünde iddialar var. Fenerbahçe, 24 yaşındaki oyuncuyu yüksek bir bonservisle satarak orta saha rotasyonunda yeni bir yapılanmaya gitmeyi planlıyor. Kulübün Szymanski transferinden 15 ila 18 milyon euro arası gelir beklediği öne sürülüyor. Fenerbahçe'nin bu 4 oyuncudan elde etmeyi planladığı yaklaşık 60 milyon euroluk bonservis geliri, kulübün transfer hedefleriyle doğrudan ilişkili. Bu kaynak, Victor Osimhen gibi maliyetli bir yıldızın transferinde önemli rol oynayacak. Ayrıca UEFA Finansal Fair Play düzenlemeleri çerçevesinde dengeli bir bütçe yönetimi gerçekleştirmek isteyen Fenerbahçe, maaş bütçesini de optimize etmeye hazırlanıyor. Bu satışlar yalnızca ekonomik açıdan değil, teknik ekip tarafından da onaylanmış bir kadro revizyonunun temelini oluşturacak.